Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yaz geldi artık. Bol paça pantolonlarımızı dikmeye başladık. Ee, benim bu şekilde lacivert begonya bir kumaşım var. Ee, bir metre on santim boyunda kestim. Benim kumaşımın eni de gayet geniş. Şu şekilde bir seksen enindeki bir kumaş. Penye begonya kumaştır. Evet arkadaşlar, şimdi bol paça pantolon dikmek için kumaşımın ortasını buldum. İki kat yaptığım kumaşımın ortasına şöyle bir dik çizgi çiziyorum. Bol paça pantolonumun yanları dikişsiz olacak. Beli lastikli olacak. Lastiğini de kendinden kıvıracağız. Kendinden kıvırdığımız zaman e, payını veriyorduk arkadaşlar. Şimdi hemen buradan beş santim payımı veriyorum. Bu beş santimi uzatıyorum sağa ve sola boylu boyunca. Şu şekilde. Burayı da çiziyorum. Evet arkadaşlar. Burada ön çalışacağız. Burada da arka çalışacağız. Arka bacak, ön bacak. Şimdi kırk dört beden olacak benim pantolonum. Kalça yüz on santim. Ee, oturuş yüksekliği ise yirmi sekiz santim. yirmi sekiz santimi lastik payının altından iniyorum. Sağa ve sola uzatıyorum. Oturuş yüksekliği olan ölçümüzü. Oturuş yüksekliğini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sandalyeye sert bir zemine oturuyorduk. Belimize kemerimizi bağlayıp sandalye ile belimizin arasındaki mesafeye oturuş yüksekliği deniyordu. Zaman zaman soruyorsunuz. Şimdi benim kalça ölçüm yüz on santim. yüz on bölü dört yapıyorum. Eşittir yirmi yedi buçuk. Yarım santim de ekleme yapalım. yirmi sekizden çalışalım. Şöyle ön bacak için yirmi sekizi işaretliyorum. Arka bacak için de yirmi sekizimizi işaretliyoruz. Ve bunları bele doğru kapatıyoruz arkadaşlar. Dik açısına dikkat ederek kapatıyorum. Aynı şekilde arka için de kapatıyorum.
Evet, şimdi ağımızı bulacağız arkadaşlar. En çok sorduğunuz sorulardan biri ağı nasıl buluyorsunuz diye. Ee, kalçamızın bir bölü dördü yirmi yedi buçuktu. Yarım santim ekleme yaptık, yirmi sekiz. yirmi sekizi dörde bölüyoruz tekrar. Bölü dört yapıyorum. Ve eşittir yedi santim çıkıyor. Ön ağımızı yedi santim çalışacağız arkadaşlar. Şuradan ön ağımı işaretliyorum. Buradan da işaretliyorum. Belden içeriye de bir santim giriyorum. Çünkü belde lastik çok yığılma yapmasın diye. Ön ağımı pratik bir şekilde çiziyorum. Belden bir santim çıkacak şekilde ağımı oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi ön ağımız şu yardımcı çizgimizdi. Buna artık gerek yok. Ön ağımızı çizdik. Şimdi arka ağımızı nasıl bulacağız derseniz, ön ağımızın ikiye katlıyoruz. yedi, yedi, on dört. bir santim eksiğini arka ağda çalışacağız. Arka ağımız on üç santim. Buradan işaretliyorum. Ve oturuş yüksekliğinden de on üç santimi çıkıyorum. Arka ağ için bir santim aşağıya düşüyorum. Pratik bir şekilde arka ağımı çiziyorum. Riga cetvellerinize de çizebilirsiniz. Ben pratik bir şekilde çiziyorum. Arka ağdan da bir santim içeri girerek ağ çizgimi oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, paça ölçüsüne gelince bu tür pantolonlarda, pijamalarda bu çizgimizi dik de inebiliriz. Şimdi önce bir dik inelim aşağıya doğru. Tabii pantolon boyumuzu ayarlamıştık. Ben kumaşımı ona göre kestim. Şimdi diğer tarafı da dik olarak çizelim. Bu şekilde de kullanabiliriz ama ben paçasını çok geniş sevmiyorum diyorsanız ikişer santim içeri gireceğim ben. İsterseniz dışarı da daha çıkabilirsiniz. Bu da, bu çizgiyi de kullanabilirsiniz ama ben şu şekilde iki santim, iki santim de arka paçadan içeri gireceğim. Ve şimdi ağımı iki santim girdiğim çizgiye doğru tekrar yeniden ağdan aşağıya çiziyorum. Aynı şekilde arka paçamızı da iki santim daraltarak çiziyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi arka ağda bir santim inmemizin sebebi bacaklardaki kasmadır. Bunu en çok soruyorsunuz. Pantolon diktim, bacaklarda kasma yaptı diye. Burayı bir santim aşağıya inmediğimiz takdirde kasma yapacaktır. Şimdi önden, ön belimizden üç ya da dört santim düşüyoruz ve bunu yan çizgisine kadar şöyle ön düşüklüğünü veriyoruz. Ve şimdi birer santim dikiş payı vererek kesiyoruz. Dikiş payları kullandığınız kumaşa ve nasıl diktiğinize göre değişir arkadaşlar. Ben penye kumaş kullandım ve overlock'ta dikeceğim için bir santim bana yeterli. Şimdi belimi kesiyorum. Belde dikiş payı başta vermiştim. Kullanacağım lastik dört santim, ben beş santim inmiştim. Şimdi arka ağımı bir santim dikiş payı vererek kesiyorum. Bakın bu şekilde. Evet, burayı da yaptık. Ve pijama pantolonumuzun kesimi bu kadar arkadaşlar. Ben daha önceden dikmiştim. Şimdi dikmiş olduğum e, pijamayı paylaşacağım sizinle ama önce nasıl dikileceğini tarif edeceğim. Daha önceki videolarımda da var, bakmak isterseniz. Önce ağları dikiyorum. Daha sonra açıp bacak arasını dikiyorum. Belime göre ayarladığım lastiği takıyorum. Ve pijamamı bitiriyorum arkadaşlar. Bu da bitmiş hali. Evet arkadaşlar, aynı ölçülerde aynı şekilde dikilmiş pijamamız. Gördüğünüz gibi çok şık ve güzel. Bu şekilde siz de istediğiniz gibi dikebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için önemli arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.